Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere arabaya tableti nasıl bağladığımı göstereceğim. Tablet bağlayan çok gördüm ama ben başka türlü bağlayacağım. Benim bağlayacağım tablet kontağı açtığım zaman açılacak. Kontağı kapattığım zaman da kapanacak. Yani arabanın kendi tableti gibi olacak. Siz eğer böyle bir şey yapmak istiyorsanız bu videodan faydalanabilirsiniz. Yapmak isteyene bu videoyu paylaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdi şöyle bir tane tabletimiz var. Şöyle ufak bir tablet. Ben bu tabletin içini söktüm şöyle komple. Şimdi yan taraftaki USB girişini tabletin içinden geçireceğim. Yani yan taraftan kablo falan gözükmesini istemiyorum. Çünkü yan taraftan gözüktüğü zaman yani normal tableti bırakmış gibi oluyor. Onun için ben kablo gözüksün istemiyorum. Tabletin şöyle bataryasının kablolarını çıkarttım. Bataryasını kullanmayacağız. Direkt kablodan beslenme alacağız. Şarja taktığınız zaman direkt açılıyor zaten. Bataryayı söktüğümüz için. Kablonun şu ucunu soyacağım burayı. Şurayı soyacağım. Sadece şu USB kısmını kullanacağım. Buradan göstermemeye dikkat edeceğim. Eğer gözükürse de şöyle bir burayı kapatacağım. Yani kabloyu göstermemek benim amacım. Evet arkadaşlar, kabloyu şu şekilde soydum. Soyarken de kablo kopmuştu. Kopunca da tekrar lehimledim. Şu şekilde kıvırdım. Şöyle. Şimdi bu kabloları bir yerden geçirmem lazım benim. Kapağın altında saklayacağım çünkü. Şuradan şöyle bir yer açacağım. Kabloyu geçirebilmem için arka tarafa doğru. Şöyle göstereyim. Şuradan geçirdim kabloyu ben.
Şöyle tabletin arka kapağının şöyle altından bir tane kablo geçirmek için bir delik açıyorum. Arkadaşlar, şu sokete taktığım zaman böyle bir ucu kaldı. Burayı tam gizleyemedim. Böyle dışarıda kalması da benim hoşuma gitmiyor. Gitmediği için de şöyle bir zımbırtı buldum. Bunu şurada şu şekilde koyup bunu kapatacağım. Evet arkadaşlar, şimdi de şuradaki ampuller, biri ekonomi, diğeri de power ampulleridir. Ben buradan her ikisinin de oradan hat çekeceğim. Çünkü ekranı oraya koyduğum zaman şöyle göstereyim orayı da. Şimdi tableti ben şuraya koymak istiyorum. Şuraya koymak istiyorum. Buraya koyduğum zaman da kapatıyor. Kapattığı için de ben oradan iki tane kablo çekeceğim. Onu da tabletin yan tarafına koyacağım. En azından orijinalliği bozulmasın veya en azından ne yandığını göreyim diye. Şöyle sökeyim. Şurasına kablo lehimleyeceğim. Şu yan tarafına. Bir tarafı artı, bir tarafı eksidir. Şunu da söküyorum. Bunu da bir tane kablo lehimleyeceğim, bağlayacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle ikişer tane kablo çektim. Artı eksi olmak üzere. <clears throat> Bunların ucuna da birer tane led veya ampul bağlayacağım. Tablet power ekonomi ışıklarını kapattığı için ben başka bir tane daha led çekip şu tabletin yan tarafındaki şuraya monte edeceğim. Oraya koyacağım. En azından şeyler gözüksün diye, ne yandığı gözüksün diye.
LAN kablosunu da şu şekilde buradan geçiriyorum. Şöyle ledler kullanacağım. Bu led 5 volt led. Ama buna direnç kullanmanız gerekiyor. Şöyle ledlerimi hazırladım. Şöyle gördüğünüz gibi. Şu Power Economy'den gelen kabloları da ekonomiyi yeşile, Power'da sarıya bağlayacağım. Ve şurada delik açıp oraya oturtacağım. Şimdi arkadaşlar kabloyu geçireceğiz. Bu taraftan, yani ön taraftan kabloyu geçireceğiz. Kablolar ince olduğu için pek sorun olmayacaktır. Şunları gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan çıkarttırdım. Ama engel olmadı yani, kablolar falan ince olduğu için. Sonuçta boşlukta var. Şimdi bunları da aynı böyle buradan nasıl aldıysam o şekilde şöyle takıyorum. Şimdi denemek için arabada deneyeceğim. Hangisi power'ın hangisi ekonominin. Çünkü tablete taktığım ledler biri sarı biri yeşil. Yeşili ekonomi için, power'ı da sarıyı da power için kullanmıştım.
Şöyle tabletin kablosunu da şu alttan aldım. Sağ yani şöyle çevirdiğimiz zaman sol taraftaki ekonomi, sağ taraftaki de power'mış. İnternetten baktım şu an. Şöyle bir denemesini yapalım. Bu taraftaki kablo hangisiymiş? Şimdi sarı yandı. Bu power oluyor. Bunu sağ tarafa alacağız. Bu da yandı. Tamam. Gibi tableti koyacağım yer burası. Bunu silikonla yapıştıracağım ben altını. Bir de arka tarafını. Çünkü yarın öbür gün sökmek istersek falan daha kolay sökülsün diye silikon kullanacağım. Yani silikon sökmesi biraz daha kolay oluyor. Evet arkadaşlar, şöyle bir tane kablo hazırladım. Kablo dediğim şöyle USB girişli. 4 tane de kablo çektim. Bu 4 tane kabloyu şu Bluetooth cihazının arka tarafına lehimleyeceğim. Yani 4 tanesini buraya nasıl girdiyse, yani şöyle baktığımız zaman şöyle gözüküyor. Şöyle gördüğünüz gibi burada nasılsa o şekilde bunun arkasını lehimleyeceğim. Tabletin kablosu da şurada. Tabletin kablosunda o lehimlediğim şu USB girişine bağlayacağım. Çünkü bu şu iki tane olan USB girişleri arabanın ön tarafından gözüküyor. Gözüktüğü için ben kablonun gözükmemesini istiyorum tabletin kablosunu. Arka taraftan lehimleyeceğim. Tabletin kablosu gözükmemiş olacak. Evet arkadaşlar, kontağı açtım şu an. Gördüğünüz gibi tablet çalışmaya başladı. Arkadaşlar geçen gün tabletin montajını yaptım ama kabloları falan taktığımı gösteren videoyu çekemedim. Biraz acelem vardı. Gördüğünüz gibi sonuçlar bu şekilde. Şu yan taraftaki ışık da şöyle arabayı çalıştırarak göstereyim. Şöyle normalde ekonomide yeşil yanar. Power yandığı zaman da sarı yanar. Yani bunu tableti yerleştirdiğim için ışıkları kapatıyor diye buraya aldım. Eğer siz de böyle bir şey yapmak istiyorsanız yan tarafa alabilirsiniz. Yani eğer pek önemsemiyorsanız kapatabilirsiniz.
Söyleyin sevgilim nerede?
İstanbul sokakları. Çare bulun bu derde. İstanbul.